Bu videoda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dört bin adet İmam Hatip alım ilanını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kadrolar gördüğünüz şekilde arkadaşlar, farklı bölümlerden Diyanet Akademisi'ne dört bin adet aday din görevlisi İmam Hatip alınacak. Bunlardan yüzü ilahiyat artı hafız, iki bin dört yüzü ilahiyat, yüzü ilahiyat ön lisans artı İ H L artı hafız, iki yüzü ilahiyat ön lisans artı İ H L ve bin iki yüzü de İ H L artı hafız olmak üzere. Baz alınacak K P S S puan türleri de burada yazıyor arkadaşlar. Başvuru şartlarına gelecek olursak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki şartları taşıyor olmak, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın atama ve yer değiştirme yönetmeliğinde yer alan nitelik şartını taşımak, iki bin yirmi dört yılı K P S S'den en az elli puan almış olmak, görevini yapmaya herhangi engel bir durumu bulunmamak, hafız kontenjanı